Uluslararası Türk Kültürü Teşkilatı Sekreter Yardımcısı Sayın Sait Yusuf, Türk Dil Kurumu Başkanı Sayın Profesör Doktor Osman Mert, Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Rektör Vekili ve YÖK Üyesi Sayın Profesör Doktor Münire Kevser Baş, Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Rektör Yardımcısı Sayın Profesör Doktor Ali Osman Kurt, Yabancı Diller Fakültesi Dekanı Sayın Profesör Doktor İsmail Çakır, Hoca Ahmet Yesevi Uluslararası Türk Kazak Üniversitesi Filoloji Fakültesi Dekanı Sayın Profesör Doktor Abdülkadir Öztürk, değerli katılımcılar ve saygıdeğer konuklar. Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Yabancı Diller Fakültesi tarafından üçüncüsü düzenlenen Uluslararası Dil Çalışmalarında Yeni Yönelimler Sempozyumuna hoş geldiniz. Katılımlarınızdan dolayı siz kıymetli misafirlerimize teşekkür eder, saygılarımı sunarım. Değerli katılımcılar, sempozyum programımıza başlamadan önce sizleri Ulu Önder Atatürk, silah arkadaşları ve aziz şehitlerimizin anısına, saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum.
Açılış konuşmalarını yapmak üzere Yabancı Diller Fakültesi Dekanı Sayın Profesör Doktor İsmail Çakır'ı kürsüye davet ediyorum.
Evet. Uluslararası Türk Kültürü Teşkilatı Sekreter Yardımcım, Türk Dil Kurumu Başkanım, Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Rektör Vekili ve Rektör Yardımcım, Filoloji Fakültesi Dekanım, değerli hocalarım ve saygıdeğer konuklar ve Kazakistan'da şu anda bizleri izleyen değerli katılımcılar. Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Yabancı Diller Fakültesi olarak üçüncüsünü düzenlediğimiz ve 2 gün sürecek olan bu sempozyumumuzun başarılı ve hayırlara vesile olan bir sempozyum olmasını temenni ederek başlamak istiyorum. Hoca Ahmet Yesevi Uluslararası Türk Kazak Üniversitesi Filoloji Fakültesi ile ortak düzenlediğimiz bu sempozyumda 2 gün boyunca ulusal ve uluslararası bilim insanlarının katılımlarıyla Ankara ve Türkistan'da eş zamanlı olarak 80'den fazla bildiri, 2 panel, 2 davetli konuşmacı ve bir çalıştay gerçekleştirilecektir. Tematik bir üniversite olan Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi, ulusal ve uluslararası birçok bilimsel faaliyete ev sahipliği yapmaktadır. Sosyal bilimler alanında ülkemizde ilk ve tek olan üniversitemiz gibi fakültemizde farklı dillerde eğitim vermekteyiz. İngilizce, Rusça, Japonca, Çince ve İspanyolca olmak üzere toplam 5 dilde eğitim veren ve farklı dillerde yayın yapan uluslararası bir dergiye sahip olan bir fakülteyiz. İngiliz Dili Edebiyatı ve Mütercim Tercümanlık bölümünde toplam 800'e yakın öğrencimiz var. Bu programlarda 3 tane de lisansüstü programımız var. 2 tanesi İngiliz Dili Edebiyatı ve İngiliz Dili Eğitimi üzerine. Bir tanesi de bu sene açıldı. Mütercim Tercümanlık programı üzerine. Dolayısıyla 750 lisans, 800'e yakında lisansüstü, toplamda 800'e yakın lisansüstü öğrencimiz vardır. Ve biz bu programlardan 2 senede de mezun vermek durumundayız. Üniversitemizin ilk açılan bölümü İngiliz Dili Edebiyatı bölümü ve İngiliz Dili Edebiyatı'ndan da yaklaşık 4 senedir mezun verdik. Geçen sene ilk mezunlarımızı Japonca mütercim tercümanlık bölümünde verdik. Dolayısıyla hani iki tane bölümümüzde şu anda mezun vermiş durumdayız. Bu sene yeni açılan iki tane bölümümüz var. İspanyolca mütercim tercümanlık ve Çince mütercim tercümanlık. Bunlara da hazırlık eğitimlerini aldıktan sonra fakültemizde eğitim vermeye başlayacağız.
Yabancı Diller Fakültesi olarak ulusal ve uluslararası bilimsel etkinliklerin öneminin farkındayız. İşte bu sempozyumda bunlardan birisi. Bu sempozyumda dil çalışmalarına yönelik birçok tema belirledik. Dil sınırlaması olmadan her dilde yapılan başvuruları değerlendirdik. Bu bağlamda bu sempozyumda Türk dili, İngiliz dili, Rus dili, Arap dili, İspanyol dili, Çin dili, Japon dili, Fars dili ve edebiyatları ve bu dillerde yapılan dil bilim ve çeviri çalışmalarına yer verdik. Ayrıca ülkemizde bu yılın aile yılı olması vesilesiyle bu sempozyumda ülkemiz ve dünyadaki dil ve edebiyat çalışmalarında aile temasına da özellikle yer vermeye çalıştık. Evet, aile konusunun dışında elbette son günlerde ve son yıllarda hayatımıza önemli yer tutan yapay zeka konusu da bu sempozyumun olmazsa olmazlarındandı. Ve bu konuda da birazdan sunumu olacak olan bir hocamız var. Eskişehir Üniversitesi, Anadolu Üniversitesi'nin Açık Öğretim Fakültesi Dekanı Aras Bozkurt hocamızdan bir güzel bir sunum olacak inşallah. 3 yıl önce yola çıktığımız, 3 yıldır da bizi destekleyen Sayın TÜRKSOY Genel Sekreteri Sultan Raev Beyefendi'ye teşekkür ediyoruz. Her ihtiyacımız olduğunda hocam arkanızdayız dediler. Teşekkür ediyoruz bu noktada. Türk Dil Kurumu da tabii bizi yalnız bırakmayan kurumlar arasında. Kendilerine de burada huzurlarınıza teşekkür etmek istiyoruz. Tabii bazı yayın evleri, kurum, kuruluşlar da bizlere destek sunmakta. Bunlardan işte Library Turk, Momentum Yayını ve diğerlerine de ayrıca teşekkür ediyoruz. Böyle bir sempozyum fikrinin oluşmasında 3 yıl önce bize rektörümüz Musa Kazım hocamız dedi. Hocam böyle bir şey yapalım. 3 yıl önce başladık ve bunu da geleneksel hale getirmeye çalışıyoruz. Bu yıl üçüncüsü. Tabii her sene bir yenilik katmaya çalışıyoruz. Uluslararası olması hasebiyle uluslararası bir üniversiteyi de paydaş, ortak yapmaya çalıştık. Bu dönem Hoca Ahmet Yesevi Üniversitesi ile ortak bir ortaklık kurduk. Dolayısıyla eş zamanlı olarak 2 gün sürecek olan bir sempozyum gerçekleştirdik. Şu anda onlar da bizi canlı olarak izliyorlar. Ve bütün programlarımızda canlı olarak YouTube'dan veya işte Zoom üzerinden takip etme şanslarına sahip olacaklar. Bu program hazırlamak tabii zor bir süreç. Yani sempozyum, seminer, konferans biraz vakit alan süreçler. Uzun bir hazırlık süreci gerekiyor. Bu süreçte bize yardımcı olan özellikle rektörümüze, rektör yardımcılarımıza, idari personelimize, hazırlama komitesinde olan arkadaşlarımıza, asistan arkadaşlarımıza hepsine şükranlarımı sunuyorum. Katılımlarınız için sizlere tekrar şükranlarımı sunuyorum. Bu sempozyumun ülkemiz ve dile gönül vermiş tüm araştırmacılara faydalı olmasını temenni ediyorum.
Açılış konuşmaları için Sayın Hocamıza teşekkür ederiz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Uluslararası Türk Kültürü Teşkilatı Genel Sekreter Yardımcısı Sayın Sait Yusuf'u kürsüye davet ediyorum.
Sayın Başkanım, Sayın Rektörüm, Rektör Vekilim, Rektör Yardımcılarım, senler, tabii biz.